Evet arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizinle beraber nasıl CraftRise'ın texture pack ekleyeceğimizi anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta eğer ne texture pack ekleyecekseniz onu indirmemiz gerekiyor. Ee, ben bu texture pack yükleyeceğim. Güzel diyebiliyorum. Bunu sizinle beraber yükleyeceğim. Ve sizin neler yapmanızı anlatacağım. İşte ben bu texture pack'i yine açıklamaya bırakıyorum. İsterseniz bunu yükleyin. Ee, bu yüklendiğinde geleceğim. Ee, nasıl yüklendiğini anlatacağım. Evet arkadaşlar, sonra indikten sonra e, dosya gezginine geliyoruz. İndirilenler diyoruz ve bunu açıyoruz. Sonra e, bunları birazdan atacağız. Bunları dışarı aktarmamız gerek. Nasıl yapacağız? E, bunların teker teker bu şekilde dışarı atacağız. Aynen bu şekilde. Sonra diyelim, sonra bunu da atacağız. Bunu dışarı atacağız. Ve sonra bunu dışarı atacağız. Hemen atayım. Bu şekilde bunları dışarı atacağız. Sonra arama yerine çalıştır yazacağız. Bunu yazdıktan sonra uygulamalardan buraya yüzde appdata yüzde yazıyoruz ve tamama tıklıyoruz. Böyle bir ekran gelecek. Sizde nokta craftrise falan üstte olabilir. Ee, ben de alttan nokta craftrise'e giriyoruz. Sonra burada Resources Packs var. Buna tıklıyoruz. Ve şimdi şu buraya buraya gelip yeni bir klasör açmamız gerekiyor. Buradan klasör açıyoruz. Mesela diyelim adını ne koyacağız? Abdülrezzak Texture Pack. Bunları bunun içine aktaracağız. Şimdi bizim yüzde altmışta kısmımız var. Orayı açmamız gerek. Yani burası, yani Resource Packs'i açmamız gerek. Sonra bu pack'i buraya atacağız. Bende bir sürü pack var. Mesela A M P P falan bu, bu pack'ler var. Mesela şu an pack'imiz oldu. Oyuna girdiğimizde bu pack gelecek. Hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldikten sonra oyun lobisine geldikten sonra ayarlar diyoruz. Kaynak paketleri diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi benim burada bir sürü texture pack'lerim var. Fakat biz şimdi yeni bir texture pack indirdik. Abdurrezzak Texture Packs. Bunu bak şu şekilde buraya atıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Ve biraz bekliyoruz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi texture pack'im oldu. Şu an bir texture pack'e sahibim. Mesela şimdi kılıç mesela. Bu, peki bu texture pack neler değiştirdi? Size hemen bundan söz edeyim. Benim bilgisayar biraz kasıyor. Ee, bu sebeple biraz donmalı gözükecek ama hemen göstereyim size. Mesela ne gireyim? Skywars gireyim. Hemen hızlı şöyle göstereyim size. Evet, şimdi arkadaşlar kaynak paketi bu şekilde oluyor dediğim gibi. Şimdi size bunun oyunda ne işe yaradığını göstereceğim. Yani evet, ben bunu nasıl yükleneceğini göstermek için yaptım. Ve şimdi e, görüntü performansı gibi durumları size göstereceğim. Nasıl görünüyor gibi şeyler. Mesela kılıcımız bu şekilde. Setler bu şekilde. Şimdi size daha değişik şeyler var. Su gibi şeyler mesela, her şey değişiyor arkadaşlar. Tabii bu aslında çok iyi bir texture pack değil benim şu an kullandığım. İlk kötü bilgisayarlar için bir texture pack. Tabii ki daha iyileri vardır. Fakat ben şu anlık bunu kullanıyorum. Ee, durum böyle. Ender'iniz bu halde oluyor. Daha iyi texture pack'ler var. Fakat benimki şu an kötü. Evet, ben öyle. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu teşekkür ederim. Bu şekilde yükleniyor. Bu şekilde gözüküyor her şey. Ama bakmayın. Bye bye.
Let the darkness take control.